Arnavutköy'e yeni bir dernek açıldı. Arnavutköy Terkos Romanlar Sosyal Yardımlaşma Derneği düzenlenen törenle hizmete girdi. Arnavutköy Terkos Romanlar Sosyal Yardımlaşma Derneği açıldı. Federasyon Başkanı burada yaptığı konuşmada roman açılım sürecinin önemine dikkat çekti.
Roman açılım süreciyle ne kadar güzelliklerin yaşadığını belki sizler şu anda buradaki tesiste görüyorsunuz. Ama ufak tefek birkaç çalışmadan bahsedebiliriz. Silivri Yeni Mahalle'de 93 hane çadırda yaşayan Roman vatandaşımız vardı. Biz federasyonumuz ve değerli yönetici arkadaşlarımızla gittiğimizde 3 metrekare içerisinde yatak odası, yemek odası, banyosu, çocuğunun okuldan geldiğinde çalışma odası olan bir çadır kenti vardı. Allah'ımıza şükürler olsun, Sayın Başbakanımıza gidip Ankara'da bir toplantı yaptık. İki tane bakanımız, Aile Sosyal Politika Bakanı ve Bekir Bozdağ Bakanımızla birlikte 2 saat toplantı sonucunda buradaki vatandaşlarımızın sorunlarını anlattık. Akabinde 47 gün içerisinde hükümetimizin başlatmış olduğu çalışmayla birlikte Sayın Valimiz de prefabrik evleri buradaki vatandaşlarımıza hiçbir ücret karşılıksız şekilde teslim ettik.
Arnavutköy Belediye Başkanı Haşim Baltacı söz aldı.
Sizleri, daha doğrusu sizlerle 5 yıl önce Arnavutköy ilçe oluşuyla beraber buluştuk, birlikte olduk. Tabii ki daha önce birbirimizi tanıyorduk, birbirimizle olan komşuluk hukukumuz vardı, geçmişe dayanan mutlaka ilişkilerimiz vardı. Ancak resmiyette geçtiğimiz 5 yıl içerisinde sizlerle birlikte olduk. Terkos mahallemizde, daha doğrusu eski Terkos beldemizde iki mahalleden oluşuyor. Güzel hizmetler yapmaya gayret ettik tabii ki sizlerle birlikte. Birçok hizmeti, sizlere yakışan hizmetleri sunma gayreti içerisinde olduk. Elbette bu yolculuk daha birçok hizmeti gerektiriyor. Daha birçok eksiğimiz, yapılacak işimiz var. Ancak arkamıza dönüp baktığımızda bugünümüz dünden çok daha güzel. O nedenle hem buradaki sıcak ilgi,
Konuşmaların ardından dernek binası törenle açıldı.